Rızık için şeyi düşünen, yani ne yiyeceğim, ne içeceğim, bu çoluk çocuk ne yapacak? Bunu düşünen kardeşlerimiz ne yapıyor? Çoluk çocuğunun istikbalini, cehenneme gireceği tehlikesini, cennete girme ümidini değil, emelini değil, çocuk işe girebilecek mi? En perişan yerlerde okumasına, gezmesine, tozmasına müsaade ediyor. Ve o çocuğun milyarlar sene istikbaline ne yapmıyor? Bakmıyor. Allah insaf versin. Yani taahhüd altına alınmış olana itibar, taahhüd altına alınmış olana itibar etmiyor. Yani rızkına itibar, rızık taahhüd altına alınmış, ondan endişe ediyor. İmam Ali'nin son bir sözüyle inşallah bitireyim. İmam Ali Nehcül Belagası'nda buyuruyor ki, şaşarım o insana ki, bak dersi özetliyor İmam Ali. Ene medinetül ilm fe aliyyun babuha. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır. Dersi özetliyor. Buyuruyor ki şaşarım o insana. Taahhüd altına alınmıştan korkuyor. Rızkından korkuyor. Ne yapacağım? Ne yiyeceğim? Seneye ne olacak? Taahhüd altına alınmamış olmak da hiç hayaline gelmiyor. Cennet taahhüd altına alınmış mı? Ey kullarım! Cennet size garanti ki Cenab-ı Hak peygamberine demiş mi böyle? Peygamberine bile dememiş. Onun için cenneti taahhüt etmemiş, biz diyoruz ki oho bu kadar günahkar varken oradan bize sıra gelmez. Sanki cennet garanti, cennet için hiç gayret etmiyoruz. Rızık taahhüt altına alınmış, onda kendimizi parçalayacağız. İmam Ali ne güzel demiş değil mi? Dersi hulasa etmiş. Allah onlardan ebediyen razı olsun. Cenab-ı Hak şehitlerimize gani gani rahmet eylesin.